Mezra gibi hepsi ayağa kalkmış. Nereye gitsek halk refah, refah, refah diyor. İşte Allah'a şükürler olsun. Huzurlarınıza büyük müjdeyle geliyorum. Çünkü Allah'ın lütfuyla kurtuluyoruz. Zulümden kurtuluyoruz. Ezilmekten, geri kalmışlıktan kurtuluyoruz. Bunları ben size böyle olsun istediğim için mi söylüyorum? Hayır. Allah'a şükürler olsun. Şimdi sandıklar böyle konuşuyor. Bak şu memlekette 2,5 sene evvel 1 Kasım 92'de 23 yerde seçim yapıldı. Ne gördük? Refah'ın Türkiye'deki oy ortalaması %28 olmuş. DYP'ninki 14 olmuş. O zaman mason zihniyetliler ne dediler? Dediler ki hava güzeldi.